Hiç kolay olmadı. Hiç. Hayat bu 50 yaş kadını grubuna bugün gördüğümüz güçlü, ayakları üstünde duran, bir şeylere sahip olmuş, kendini bulmuş, birazcık mutluluğu yakalamış, huzurlu görünen, bakımlı, güzel, her şeyde sahip diye gördüğümüz hayatlardaki o pırıl pırıl parlayan kadınların hayatlarının çok da kolay buraya geldiğini düşünmüyorum ben. Benimki hiç kolay olmadı. Oradan belki kolay gibi görünüyor olabilir. Özellikle yeni nesil o kadar alışmış ki hazırdan bir şeyler yapmaya. Hayatımın bir dönemi var mesela. Her şeye sahip oldum. Evim var, arabam var, işim var, kariyerim var, param var, hoş bir eşim var, çocuğum var, iyi bir evliliğim var. Ama eksiktim yani. Çok eksiktim. Sürekli mutsuz, yetersizlik duygusu içinde, değersizlik duygusu içinde, sürekli kendini bulmaya çalışan, sürekli kendini yalnız hisseden bir kadın vardı orada mesela. Orayı hatırlıyorum. Çok acı veriyordu. Düşününce şu an bile acı veriyor o günler bana. Dışarıdan bakan bir insan için her şeyin var. Huzur kaçkını mısın? Şımarık mısın? Hayır, her şeyin içinde yalnız hisseden kadın mutlaka ama mutlaka kendini arıyordur. O duvarların içinde mutlaka ama mutlaka yalnızlık çekiyordur. Ve o duvarlar mutlaka ama mutlaka geçmişinden geliyordur. Hiç unutmuyorum, o dönemlerde hakikaten çok mutsuz bir hayat yaşıyordum ve bu mutsuzluğumla birlikte etrafımdaki herkesi sorgulayıp yargılıyordum. Çünkü kendimi suçlamaktansa dışarıyı suçlamak daha kolay geliyordu o günlerde bana. Kendimi eleştirmek bulamıyordum çünkü yani kendimde bir şey bulamıyordum, bir kusur bulamıyordum. Sürekli veriyordum, sürekli veriyordum. Mükemmel olmaya çalışıyordum. Her şekilde mükemmelliğin içinde yaşadığımı düşünüyordum. Yani iyi bir eş oluyordum, iyi bir anne olmaya çalışıyordum, iyi bir iş kadını olmaya çalışıyordum, güzel bir kadınım, güzel bir kadındım, iyi bir evlat olmaya çalışıyordum. <sighs> Fakat yetmiyordu. Çok eksiktim yani. O eksiği bulmak için yapmadığım hiçbir şey kalmadı. Psikolojimi düzeltmek ve kendimi bulmak için yapmadığım hiçbir şey kalmadı. Çok çalıştım ben. Çok. Kendime çok çalıştım. Çok sorguladım. Hayatıma çok çalıştım. Ve bugün burayı çok hak ettim ben. Çok. Yani geçmişten beri geriye dönük yaşayan bir insan hiç olmadım zaten. Ama sorunlarımın içinde kurbanda hiç kalmadım ben. Hiç. Kendi yolumu, nereye gittiğimi hep merak ettim. Öyle bir dönemdi o dönem. Yetersiz ve değersizliği çok hissettiğim bir dönemdi. Bir terapiste gitmiştim, bir mentor tutmuştum kendime. Ve o bana çok güzel bir şey söylemişti. Demişti ki, kendini savunmada tuttuğun sürece duvarların olacak. Ve o duvarları kimse aşamayacak. Ve kimse aşamayınca çok yalnız hissedeceksin. Yargılanmaktan ve eleştirilmekten korktuğum yıllardı. Çünkü çocukluğumda öyle yargılama, eleştirilme, işte başaramama eleştirilerine çok maruz kaldım. O eleştirilerden korunmak için kendime öyle duvarlar ve öyle savunma mekanizmaları örmüşüm ki adeta etrafımı bir kabukla kaplamışım ve aslında bana o saf, masum duyguyu, güven duygusunu, değerlilik duygusunu, sevilme duygusunu, şefkat duygusunu verecek herkese karşı ya beni eleştirirlerse, ya beni görmezlerse, ya beni yargılarlarsa diye başka maskelerin altında kendimi göstermişim insanlara. Bugün 48 yaşında o günkü 30'lu yıllarıma baktığımda bunu görüyorum. Param var, işim var, her şeye sahipsin. Ve biliyorum hayatındaki herkes sen ne istiyorsun? Niye bu kadar öfkelisin? Niye bu kadar mutsuzsun? Niye bu kadar kendini tükenmiş hissediyorsun diye soruyor. Seni çok iyi anlıyorum. İnan bana, orada bulacağın cevap, yıllarca dışarıda cevap aramayı bırak. İçeride. Hangi duvarların arkasında kendini yalnız hissediyorsun? Hangi maskelerin altında kendini masumiyeti bozulmuş bir kadın olarak görüyorsun? Hayallerini, hedeflerini, belki varoluşsal özelliklerini Belki o mizacını, belki o otantik benliğini nerede kaybettin? Hangi durakta bıraktın? Evlenirken mi, ergenliğinde mi, ilk acında mı, ilk travmanda mı, seni yargıladıkları o ilk hikayede mi? Bilmiyorum. Ben buldum ve o kadar büyük bir özgürlük yaşadım ki onu bulduğumda. Çünkü duvarlarımı kaldırdığımda çıkan ben çok güzeldim. Çok neşeliydim. Çok masumdum ve çok aptal ve çok şapşaldım. Ve ben o halimi çok sevdim. Yargılanmaktan ve eleştirilmekten korkan halimi ben hiç sevmedim. Hiç sevmedim. Onu bıraktığımda gelen yeni Yasemin'i çok sevdim ve benim hayatımdaki insanlar da onu çok sevdi. Hiç kolay olmadı yeni Yasemin'e alışmaları. Çok zorlandılar. Çünkü kontrolü bırakmıştım. Çünkü vermeyi bırakmıştım. Çünkü artık ben bilmiyorum, ben anlamıyorum, ben yapamam. Herkes kendi işini kendi yapsın. Ben yapmak istemiyorum. Ergen bir kız çocuğu gibi olmuştum. <laughs> Ve bu hiç kimsenin işine gelmemişti, inan bana. Senin de hayatındakilerin işine gelmeyecek. Fakat ben o halimi o kadar çok sevdim ki hayatımdaki herkese ışık yaymaya, enerji ve neşe yaymaya başladıkça onlar da benim o halimi hem kabullendiler hem de çok sevdiler. Sakın korkma. Kendini o saf halinle tekrar maskesizce ortaya çıkarmaktan sakın korkma. Sırf bu yüzden benim gibi bu süreçleri yaşamış, hayatın o business'ının, erilliğinin, o mükemmel olmanın zorunluluğunun olduğu o yukarıdaki kadın arkadaşlarıma, kelebeklerime seslenmek istiyorum. Sırf bu yüzden Dişil Dönüşüm Programı'nı oluşturdum. Burası bir eğitim değil. Burası adeta bir okul. Birlikte büyüdüğümüz, birlikte geliştiğimiz, dişilliğimizi, o içeriden gelen otantik benliğimizin gücünü, o tükenmişliğimizi, değersizliğimizi, yetersizliğimizi şöyle alıp başka bir yere attığımız, maskelerimizi çıkardığımız ve masumiyetimizle ve otantikliğimizle tekrar hayallerimize geri döndüğümüz, yumuşamanın, anlayışın, zarafetin gücüyle pırıl pırıl parladığımız süreçler yaşıyoruz. Evet, yine sorunlar yaşadım. Bu sefer de kabul vermeyenler, yeni halimi benimsemeyenler, o konfora, bir önceki konfora alışmış, her şeyini bana yaptıran, benim kontrolümdeki hayatın konforuna alışmış ailem, çevrem, arkadaşlarım elbette tepki verdi. Kimisini kaybettim, hayatımdan çıktılar, yenileri girdiler. Yine kendimi yalnız hissettiğim zamanlar oldu. Ama hiçbir zaman yalnızlığın içinde kaybolmadım. Neden biliyor musun? Çünkü kendi benliğiyle sarmaş dolaş olan, içindeki o küçük genç kızı tekrar bulup onu her haliyle kabul eden bir kadın, maskesiz bir kadın. Evet, ben buyum ve cesurum ve hayatta sadece ve sadece teslimiyetle yaşıyorum. Hiçbir şeyden korkmuyorum, korunuyorum. Kendi merkezimdeyim diyen bir kadını hiçbir şey çökertemez ve yıkamaz. O yüzden lütfen merkezine geç. Lütfen. Seni başkalarının yönetmesine lütfen izin verme. Hayallerine, hedeflerine, amaçlarına, yediğin yemeğe, içtiğin suya bir başkası karar vermesin. Tadına var her anının, her anının, içtiğin kahvenin, yürüdüğün yoldaki kedinin gözlerine baktığında kendini gör. Dinginliğini gör. Teşekkürü gör, şükranı gör. İnan bana, bunları yaparsan inanılmaz mucizeler yaşayacaksın. Ben yaptım, sen de yaparsın.
Bize mucize, bir mucize Tanrım bize. Hayat biraz gülsün diye. Günah değil, ayıp ne de Tanrım bize mucize.